Tamam mı? Yalnızım ben, çok yalnızım. Buymuş benim alın yazım. İster uzak ister yakın. Anılar beni rahat bırakın. iki bin yirmi üç arkadaşları hatırladım. Anılar beni rahat bırakın. Onlarla da neler yapıyorduk ya. Şimdi hani e, şey gibi olmasın da aslında çok sevmem bunu yani. Mesela bir öğretmen girer ya derse, sizden öncekilerle ne eğleniyorduk be falan diye. İyi de biz de mal gibi duruyoruz burada. Hani bizi de biraz şey yaptı mı yani? Ee, öğretmenlerde vardır o ya. Sizden öncekiler, siz öyle misiniz? Şerefsizler, sizden öncekiler falan diye. Ama ee, sizden öncekiler <laughs> falan. Ben de o tribe giriyormuşum. Yok yok. Siz çok kıymetlisiniz arkadaşlar. Hakikaten çok kıymetlisiniz. Hatta bana kalırsa hani iki bin yirmi üçler duymasın. iki bin yirmi üçler duymasın. Ama nesil ilerledikçe, yani şöyle bir şey var böyle saçma sapan. İşte nesil ilerledikçe şey oluyorlar falan, böyle bir hakaret şeyi falan oluyor. Ben öyle düşünmüyorum. Nesil ilerledikçe daha da cin gibi oluyoruz. Yani ben iki bin yirmi dört tayfanın iki bin yirmi üçten hiçbir eksiği olacağını, hatta olacağını düşünmüyorum. Hatta artısının olacağını düşünüyorum. Daha bilinçli, daha ne yaptığını ve ne istediğini bilen öğrencilerden oluştuğunu düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse. Ee, yani o bence bir şey böyle, yani şehir efsanesi. İşte nesiller ilerledikçe e, falan öyle bir şey yok. Yani gayet Z kuşağı, Z kuşağı diye böyle örseledikleri Z kuşağı gayet de ne istediğini, ne yaptığını bilen zehir gibi çocuklar yani. Niye? Sen Y kuşağı sanki biz şeydik yani. Ee, biz Y oluyoruz değil mi? Aynen Y kuşağı oluyoruz. Biz şeydik böyle sanki böyle çok süper zekaydık falan. Böyle yani hani sanki. Baba biz seksek falan oynuyorduk ya. Siz en azından şimdi P U B G falan oynuyorsunuz. Ne bileyim işte hani böyle ee, yani Netflix'ten dizimizi izliyorsunuz. Bizim en baba izlediğimiz şey Süper Baba falan izliyorduk biz yani. Saçma sapan oyunlar oynuyorduk böyle. Televizyonun karşısına geçip böyle kapalı televizyonda dans ediyorduk falan böyle. Yani böyle bir şey var mı yani? Hani bunu şimdikiler yapsa mal diyecekler. E biz yapıyorduk onu. Yani biz onları yapıyorduk yani. Zillere basıp kaçıyorduk böyle hey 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 falan diye. Yumurta falan fırlatıyorduk camlara. Çöp şeylerinin, çöp arabalarının çöplerini dışarı çıkarıyorduk adamlara zorluk olsun. Ya bu mu yani? Hani Y kuşağı çok matah da Z kuşağı mı bir tek sıkıntılı? O yüzden bunlar böyle dönemlik e, orta yaşlıların kendilerini iyi hissetmek için bizim zamanımızda falan öyle bir şey yok yani. Sizin zamanınızda da yani açıkçası mal mal da o zaman da zeki zekiydi yani. Şimdi de yine öyle, öyle değil mi yani? Neyse. on sekizde devam ediyorum. Hadi bakalım. A, B, C.